Evet arkadaşlar, bugün bunu açacağız. Çok aç. Şimdi açıyoruz da ben bundan bayağı bir aldım. Hepsini kaybettim. Yani. Cebimden almayı unutup anneme verip annem yıkamış. Ve o da olmamıştı. <laughs> Yani gitmişti yani. Su girmişti içine. Olmamış. Pis olmuştu. Bu makas iyi mi? Şaka yapıyorsun. İçine yapıştırıcı girmiş. Elimle açacağım. Hafiften açıldı biraz. Aslında bir tane kremli alacaktım. Hatta bunun daha koyusunu alacaktım. Sonra kremli almaya karar verdim ve sonrasında bu birazcık daha açığını aldım. Dudağımda şu an hiçbir şey yok. Süper, çok bayıldım. Kamerada birazcık daha turuncu gözüküyor. Allık diye de kullanabilirsiniz. Bay bay.